Gülhayat, sen bu gece çıkma istersen kızıma.
Yok abla çıkayım, iyiyim ben. Zaten yarın düğün var, kapalıyız. Sonra da birkaç gün kasabada olmayacağım ben.
Nereye gideceksin? Ne zaman gideceksin? Ay kale gene nelerin peşindesin sen Allah aşkına.
Abla öbür gün sabah yola çıkıyorum. Sen kimseye bir şey deme. Soranlara hasta yatıyor dersin.
Bu söylediklerin hiç hoşuma gitmedi, haberin olsun.
Abla mecburum. Halit'i bu dünya idare etmeden bana rahat yok. Yapacak son bir şey kaldı. Onun için gidiyorum.
Ben şimdi faytonu çağıracağım. Sen eve gideceksin. Evde bir otur, düşün, tasın, aklını başına topla. Bunları yarın sabah konuşuruz, tamam mı?